Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Survivor Pass Vol 14 1. Hafta görev yerlerini göstereceğim arkadaşlar. Görev yerleri cidden çok basit, tek maçta halledebilirsiniz. Tabi benim videoda göstereceğim şekilde alana ölmezseniz arkadaşlar. Şimdi ben buradan tek tek toplayayım. Uzun zamandır görev videosu atmıyordum arkadaşlar. En son attığımda kalan kanal ismi de Volkan State'ti. Şimdi Volki Bey olarak tekrar karşınızdayız arkadaşlar. Görev yerlerini gördüğünüz gibi çok basit bir şekilde hemen hepsini topladık arkadaşlar. Şimdi ise lafı fazla uzatmadan görev yerlerimize geçelim. Evet arkadaşlar, ilk olarak Paradiso'ya iniyoruz. Paradiso'da 3. kata çıkmamız lazım arkadaşlar. 3. katın yatak odasında yatağın hemen üstünde bir tane görevimiz var arkadaşlar. Squad giren arkadaşlar bunu hani aldıkça çıkıyor zaten. Burada hani bir tane çıkıyor diye bir kişi gelmeyin. Hani aldıkça çıkıyor. İkinci görev yerimiz ise arkadaşlar Bardi'de. Buraya geliyorsunuz arkadaşlar. Burada kocaman bir bina var. Oraya girdikten sonra bakın burada zaten işte her şeyin üstünde çıkabiliyor. Yerde çıkabiliyor. Binaların hani iki katlı ve üstü, hani 2-3 katlı binaların hepsine girin. Çoğunda çıkıyor. Mesela o ana binada sadece bir tane bulabildim. Yan binasına girdim hemen. Yan binasında arkadaşlar gördüğünüz gibi birinciyi altta buldum. İkinciyi hemen üstünde buldum. Bir tane daha çıkıyor arkadaşlar, bakın. Burada gördüğünüz gibi bir evde 3 tane çıktı arkadaşlar. Yani o değişiyor. Son olarak bir tane daha var. O da bir üst katındaki, bir üst yerindeki Bardi'nin oraya gittim. Oradan aldım arkadaşlar. Şimdi ise son görevimize geçelim. Burası ise arkadaşlar Bamba. Bamba'da ana binası var Bamba'nın. Yani ana bina dediğim büyük bir binası var. O binaya gelin arkadaşlar. Orada zaten tüm görev yeri çıkıyor. İlkinde öldüğüm için yeniden geldim arkadaşlar. Alana öldüm ilk oyunda. Hızlı hızlı anlattığıma bakmayın arkadaşlar. Hızlı hızlı anlatmamın sebebi hani sizi fazla videoda bekletip yani vaktinizi harcatmamak. Burada arkadaşlar son bir tane kalıyor. O da balkonda çıkıyor. Hani siz yine de her yere bakın. Her zaman balkonda çıkacak diye bir şey yok. Bazen hepsini en alt katta veriyor. Bazen hepsini en üst katta veriyor. Görev yerlerimiz bu kadardı arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoya kadar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.